Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Teknosab Kavşağı'nın açılışında Bursa Yüksek Hızlı Tren ve Bursa Şehir Hastanesi metrosu hakkında da konuştu. Bakan Uraloğlu, hızlı tren projelerinin tamamlanacağı tarihi açıkladı.
Ankara-Bursa hızlı tren hattımızı Ankara-İstanbul yüksek hızlı tren hattına bağlantılı olarak hızlı tren hattını inşa ediyoruz. yüz beş kilometrelik Osmaneli-Bursa arasındaki işleri inşallah iki bin yirmi beş yılı sonunda tamamlamayı, Bursa-Bandırma arasını ise iki bin yirmi sekiz yılı içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz.
Bakan Uraloğlu, Emek Yüksek Hızlı Tren Garı ve Şehir Hastanesi metrosu hakkında da bilgi verdi.
Bursa'da devam etmekte olan önemli ulaşım projelerimizden biri de Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi Hafif Raylı Sistem Hattı, kısa adıyla Şehir Hastanesi metrosudur. Saatte seksen kilometre işletme hızı ile günlük dört yüz on bin Bursalı hemşerimize inşallah bittiğinde hizmet verecek. Bu projemizi de iki bin yirmi beş yılı sonuna inşallah yetiştirerek bitirmeyi hedefliyoruz.